Kolay gelsin arkadaşlar. Size bir diğer önerim, Amerika'da kaçak olarak çalışacağınız zaman şu gördüğünüz çimler evlere normal küçük bir kartpostal buluyorsunuz. Telefon numaranızı, adınızı yazıyorsunuz. Ev ev dolaşıp şu gördüğünüz mailbox deniyor işte, mektupların geldiği yere içine bırakabilirsiniz bulunduğunuz yerde. Size tek lazım olan 100-150 dolarlık bir lawn makinesi, işte 50-60 dolarlık da süpürme, süpürge, işte kürektir onlar. Bunlarla birlikte bu işi yapabilirsiniz. Bunun kazancı, mesela şurayı temizlemenin kazancı, şu küçücük alan temizlemen yapmanın şeyi 20 dolardır. Bu sadece küçük bir alan olduğu için. Bir de bunun büyük olduğunu düşün. Şöyle 3 evi kaplayacak şekilde şurayı düşünün. Bunun arka bahçe olduğunu düşünün. Bu 50 dolardır. Bunda günden 5 ev yaptığınızda 250 dolar eder. Bu 250 dolarla bunun 50 doları işte gaza gider. Yolculuk masraflarını ekle, yemek parasını ekle. Geriye kalan 200 dolar size kalır. Eğer işinizi iyi yaparsanız da aynı kişi sizi devamlı çağırır. Ne demek bu? Her 2 haftada bir şu çimleri kesmeye gidersiniz. İşte etrafında ağaçlar varsa ağaçları düzeltirsiniz. Bu benim yaşadığım community denir. Türkçesini maalesef bilmiyorum. Burada işte evler var. Ben de şimdi burada ufak çaplı böyle bir iş yapmayı düşünüyorum. Başka şirket adına onun evraklarını dağıtıp, mektuplarını dağıtıp şirketlere özel işler yapacağım. Komisyonumu alacağım. Yani onlar arasında işi yapacaklar. Ben onlara iş bulacağım. Onlar işi yapacaklar. Ben de komisyonumu alacağım. Böyle düşünüyorum şu anda. Şu evlerin boyaması normalde 8.000-9.000 dolar. Ama işte illegal, böyle illegal çalışanlar bulduğunuz zaman 4-5 bin dolara mal oluyor. Benimkisi 3,5, 3500'e mal oldu. Artı 500 dolar da ben kendi boyalarımı satın alacağım. Öyle devam edecek.